Arkadaşlar şu an FEND yedi yüz on altı Vario'nun içerisindeyiz. Ee, Ankara'dan gelen Kutlucan bayimiz var. Orada Kutlucan'da bayide yetkili arkadaşımız. İsim neydi?
Ozan benim adım.
Ozan. Ozan Bey var. Ozan Bey bize traktör hakkında biraz bilgi verecek. Ee, biz yeni jenerasyon olduğu için bu traktörleri fazla bilmiyoruz açıkçası. Yani çünkü çok fazla özellik var, detay var. Gördüğünüz gibi iç kabini göstereyim size biraz. Ama çok devasa bir büyüklükte. Kaç beygir güce sahip bu?
yüz altmış beş beygir gücünde.
yüz altmış beş beygir gücünde.
altı silindirli motor var.
altı silindirli motor var. Yani koltuğu çok rahat. Bizim kullandığımız traktörle kıyaslayınca devasa bir güzellik var.
Ekranları da açalım arkadaşlar, onları da görsünler.
Tabii. Yani burada elektronik bir ekran var. Her şeyle zaten taksi gibi olmuş artık. Şurada büyük bir tablet ekranımız var yine aynı şekilde.
on iki inç boyutunda da bu ekranımız.
Abi sen biraz bahsedebilirsin istersen.
Tabii ki.
Yani burada çok fazla detaylı bir şekilde düğme var.
Şimdi şöyle başlayalım o zaman arkadaşlar. Bu traktörümüz yüz altmış beş beygir gücünde altı silindirli bir motora sahip.
Evet.
Power diye geçer modelimiz ama genelde full dolu bir traktördür.
Evet.
Tek farkı uydu altyapısı yoktur. Bir de ön P T O ve hidroliği yoktur. Diğer her şey Profi Plus'ta full aynı uyumludur. Yani arka dört çift hidrolik çıkışımız, bir hidrolik geri dönüşü ve toplam dokuz çıkışımız var. Hidrolik kompresörümüz, e, hava kompresörümüz mevcut.
Hı hı.
A'dan Z'ye full fonksiyon joystick'imiz var gördüğünüz gibi. Bir tek şu top değişiyor. O daha uzun bir şey hale alıyor. O kadar çok ufak tefek detaylar, farklılıklar var.
Buradan e, şeyle alakalı galiba bu hidrolikleri çalıştırma, aynen.
O hidrolikleri çalıştırma alakalı.
Hı hı.
Ayrıyetten de ön kepçe taktığınızda onu da kullanabiliyorsunuz tabii ki.
Ön kepçe taktığımız zaman kullanabiliyoruz bunu aynı şekilde.
Şimdi hidrolikleri istediğiniz gibi bağlayabiliyorsunuz. Bütün tuşlar şu anda sadece bu konsolda gördüğünüz gibi.
Hı hı. Evet.
bir iki tarla konumlarımızdır. Ayak pedalıyla kullanmak istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Kapattığınız zaman ayak pedalı aktif olmaz. Koldan da iteklersiniz. Onun arkasında bir kilit mekanizması var.
Hı hı. Evet.
Kilit mekanizmasından ilk hızı verirseniz traktör yürümeye başlar.
Anladım.
Ayakla kullanmak için tekrar bağlarsınız.
Kaç vites peki bu?
Bunda vites, e, debriyaj kavrama diye bir sistem yok.
Yok. Gaza bastıkça gidiyor.
Vario şanzıman. Siz gaza bastıkça gider.
Hı hı.
Gazdan ayağınızı çektikçe traktör yavaşlar.
Hı hı. Hı hı. Kaç kilometre hıza ulaşabiliyor peki?
Motor frenleri de mevcut. altmış kilometre hız ulaşır şu anda.
altmış kilometre hıza ulaşabiliyor.
Evet.
Yani çok devasa bir traktör gerçekten.
Şimdi gördüğünüz gibi izobas sistemlerinin vesaire olduğu tuşlar da var. Bunda izobas yok ama bu şu anda aktif değil izobas yazmasına rağmen.
Hı hı. Hı hı.
İzobas bağlarsanız traktöre ya da izobaslı bir sistem getirirsek buradan izobası kullanabiliyorsunuz. Diferansiyel kilitlerimiz otomatik veya sürekli olarak bağlayabiliyorsunuz. Dört çeker otomatik veya sürekli olarak bağlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Şu tuşlarımız boş.
İndirme kaldırma burası mı oluyor?
Evet.
İndirme kaldırma burası.
İndirme tuşu, indirme kaldırma tuşumuz.
Şurası da herhalde bu ekranı şey yapmak için.
Şu anda hem ekranı yönetmek için gördüğünüz gibi şurada mavi ışıkları görüyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hem de şurada tuş var. Şurada.
Evet.
Bu bizim ana menümüz gibi bir şey bir nevi.
Yani istediğimiz yine aynı şekilde ayarlama yapabiliyoruz buradan da.
İstediğiniz zaman. Aynen öyle.
Şu yani klimaya varana kadar galiba buradan yapılıyor.
İstediğiniz ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Her şeyi kontrol. İster oradan, ister koldan.
Hı hı. Koldan da yapılabilir.
Şöyle göster. Şurada ekrandan, dokunmatik bir ekrandır.
Hı. Dokunmatik aynı zamanda.
İstediğiniz gibi yönetebilirsiniz.
Yani arkadaşlar büyük bir tablet koyulmuş. Oradan bütün işlevleri yapabiliyoruz. Traktörle alakalı bütün bilgilere buradan ulaşabiliriz. Bu şekilde.
Şimdi şunu da gösterelim arkadaşlar o zaman. Gördüğünüz gibi hidrolik çıkışlarımı hem buradan hem de şuradan kontrol edebiliyorum.
Evet.
Yani şu tuş sayesinde.
Hı hı.
Burada gördüğünüz gibi sarı ve kırmızı yanıyor. Bunun anlamları bu tuşumda sarı jack bağlı, bu tuşumda kırmızı.
Hı hı.
Yani bu tuşumda sarı, mavi jack'ı kullanabiliyorum, pardon. Burayla da kırmızı jack'ı. Ben bunu ne yapabilirim?
Evet.
Yakından çekersek şöyle. Şuradan tutuyoruz mesela. Çekiyoruz. Daha demin maviydi. Bıraktım. Sarıya döndü şu anda burası.
Hı.
Burası L E D değişiyor direkt.
Burayı hı.
Ve burada sarı çıkışı kullandığınızı belirliyorsunuz.
Daha rahat bir şekilde bilebiliyoruz.
Tabii yeşile atayım mesela. Burası yeşile dönecektir. Yeşil jack çıkışını kullanabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Çok güzel.
Diğer türlü şurası da şu bölgede dediğimiz an şurası. Buraya da istediğiniz atamaları yapabiliyorsunuz.
Hı.
Biz en rahat nasıl kullanabilirsiniz o şekilde düzenleme yaptık sadece.
Aynen. Yapılması gereken bütün her şey düşünülmüş. Yani kullanım açısından kesinlikle mükemmel bir traktör.
Mesela topta da aynı şekilde kırmızıya atayım. Gördüğünüz gibi kırmızıya döndü.
Toptaki ışıkları da komple değişiyor burada. Evet.
Ma- mavi bölüme sarıya atayım. Sarıya döndü direkt ışıklarına.
Evet. Evet. Şurada bir aküyü kapatmak için galiba bu tuş.
Evet, oraya basıyoruz. yüz yirmi saniye ile beş dakika arasında traktörden indikten sonra kapatıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Otomatik bir şekilde kapatış yapıyor.
Aküyle bağlantısını kesiyor.
Evet.
Akünüzü de hiçbir şekilde yemiyor.
Buralar tamperle mi alakalı? Elektronik frenler mi?
Oralar bilgisayar sistemleriyle alakalı. Bizim bağladığımız sistemler var.
Hı, bilgisayar sistemi. Hı.
Onlarla alakalı. Kolçak direkt e, uyumludur. E, şeyle koltukla birliktedir. Siz hareket ettikçe kolçak da hareket eder.
Evet. Gerçekten güzel bir traktör. Fiyat neydi bunun şu anda?
Fiyatı şu anda yüz yetmiş beş bin euro.
yüz yetmiş beş bin euro.
Evet.
Peki şu anda fuarda satılan böyle bir traktörümüz var mı? Fendt olarak.
Fuarda bir, bir iki tane biçer dövmüş satıldı.
Bir kere satılmış yazılmış aynen.
Aynen. Bir tane de üç yüz on üç traktörümüz satıldı.
Hı hı. üç yüz on üç.
Aynen. Bir, bunun pazarlığı sürüyor.
Sürüyor şu anda.
Bu bir satıldı, satılacak gibi bir durumda şu anda. yüzde doksan satıldı.
Yani böyle bir traktör almak için zaten büyük bir ekim yapmak gerekiyor. Ee, Antalya'ya satılmış galiba biçer.
Evet, Antalya'ya satıldı.
Gördüm. Hmm. Ya çok güzel. Ankara'dan geldiniz siz değil mi?
Biz Ankara merkezdeyiz, evet.
Hı hı.
altı bölgemiz var.
Geç.
altı bölgede bize bağlı.
Geçiyorum zaten sürekli önünüzden de.
altı bölgede bize bağlı şu anda.
Hı hı.
Yani Konya, Aydın Söke'de var. Daha sonra Adana'da bir bölgemiz mevcut.
Evet.
Ha, Trakya Çorlu'da var. Bir de Bafra, Samsun'da var.
Hı hı.
Zaten Çeltik'in merkezi.
Hı hı.
Oralarda hizmet veriyoruz bütün müşterilerimize.
Bir çalıştırma imkanınız var mı?
Tabii ki.
İlk çalışırken debriyaja basıyoruz. Bu güvenlik koruması amacıyla.
Hı hı.
Şu andaki içerideki sesi duyuyorsunuz zaten. Bir kabini açayım.
Evet.
Kabinden gelen sesi duyuyorsunuz.
Gürültü çok fazla aslında ama içeriye kapattığımız zaman hiçbir şekilde ses yok.
Dışarıdan. Kapattım. Birbirimizi rahat rahat duyabiliyoruz şu anda.
Tabii tabii çok güzel. Aynen. Bir de şu an traktör soğuk. Çalışması da biraz daha zaten zaman aldı. Ama tabii eksi sekiz derece şu anda Konya.
Direkt tek seferde aldı yine.
Aynen aynen. Yine de çok güzel. Evet arkadaşlar, Ozan Bey'e teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Hep herkesi bekliyorum. Herkese, herkese Konya Tarım Fuarı'na bekliyorum.
İnşallah inşallah.
Bugün son gün ama genelde gelebilir.
Konya Tarım Fuarı bugün son gün. Aynen, biz de son gün gelebildik.
<laughs>
Dükkanımızı kapatıp ancak gelebildik.
O zaman diğer fuarlara bekliyoruz yani.
İnşallah inşallah. Ozan Bey'e teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık, ağzına sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.